Hemen karar verme. Baban yumuşar. Bekle sen ona.
Allah aşkına sen ne beklemesinden bahsediyorsun anne ya? Adam beni kapının önüne attı. Çocukmuşum gibi davranıyor hala bana.
Ya abla gitmesen olmaz mı ya?
Aşkım benim, sen hiç merak etme. Sen bir büyü, ben seni de kurtaracağım.
Biz senin anne babanız kızım. Ne demek seni de kurtaracağım? Baban geldi. Sakın, sakın yanlış bir şey söyleme. Zaten işi gücü kötü gidiyor. Çatmasın sana sonra, tamam mı?
Canım sen odana git hadi.
Neden ki?
Az sonra tatsız şeyler olacak burada.
Her şeyin hiçbir şey kalmasın.
Merak etme, saçımın teli bile kalmayacak burada.
Orhan öyle deme.
Sen karışma.
Kaç gündür öykülerde kızcağız. Geceleri uyuyamıyormuş, rahat edemiyormuş.
Ya bana böyle şeylerle gelmeyin. Yıllardır huzurlu uyuyun diye köpekler gibi çalışıyorum. Rahat edemiyormuş. He? Siz de rahat edemeyin bakalım. Şımarık.
Bana şımarık deme.
Ne oldu? Mete de mi kapının önüne koydu yoksa?
Evet, o da kapının önüne koydu. Sizin yüzünüzden.
Kızım,
Bizim yüzümüzden öyle mi? Bunun da suçlusu biziz yani.
Evet sizsiniz. Her zaman da siz oldunuz zaten. Hep korkuyla büyüttünüz beni. Bu eve erken dönmezsem namussuz olacaktım. Çünkü el alem hakkımda konuşacaktı, değil mi? Senin baskın yüzünden yalancının teki oldum. Hatta namussuz da. Bir kez olsun sarıldın mı bana baba? Bir kez olsun hatırımı sordun mu?
kızım. Babam bizim için çalışıyordu. Senle kardeşin için, eğitiminiz için.
Bu mu senin bahanen anne ha? Keşke daha kötü şartlarda büyüseydim. Ama keşke en azından mutlu olabilseydik.
Kızım, biz zaten mutlu bir aileyiz.
Yalan. Biz mutlu falan değiliz. Biz kıskanç ve mutsuz bir aileyiz. Özellikle de sen anne. Sen o pencerenin kenarında sabahtan akşama kadar oturup sokakta gelen geçenleri izledin. Herkese bir kulp buldun. Çünkü kimse bizim kadar doğru olamazdı, değil mi? Ama size çok kötü bir haberim var. Biz doğru filan değiliz. Biz sadece kendimizi kandırıyoruz.
Yeter! Kes artık. Çık git bu evden.
Gideceğim. Bir daha da dönmeyeceğim. Aynı senin istediğin gibi. Sonra da annemin istediği gibi çok zengin bir koca bulup evleneceğim. Ve en sonunda seni de kurtaracağım anne. Bir sürü hizmetçin olacak. İstediğin de bu değil mi zaten?
Şeyma.
Ben yeni bir Şeyma olmaya çalışıyorum. Ve eski Şeyma'yı da hatırlatacak hiç kimseyi istemiyorum hayatımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.